Merhaba değerli izleyicilerim. Yine sizlerleyim. Dün bir arkadaşımla görüştüm ve arkadaşımın şöyle bir sorun olduğunu düşündük. Hava elementi eksikmiş. Yani sabit olarak kafasını toparlayıp düşünemiyor. Bir hava enerjisini çekmek için ne yapabiliriz? Hava yağı kullanabiliriz. Hava yağı neyden oluşur? 5 damla lavanta, 3 damla sandal ağacı, 1 damla portakal çiçeği, 2 yemek kaşığı da zeytinyağı kullanabiliriz. Karışımımızı yaptıktan sonra isterseniz bir şişede yine sabahları çalkalayabilirsiniz, isterseniz bileklerinize sürebilirsiniz. Hava enerjiyi çektikçe biliyorsunuz bizim vücudumuzda bütün elementin eşit derecede olması gerekiyor. Birisi eğer eksikse bir türlü kafamızı toparlayamayız. Toparlayabilmemiz için, enerjisel tam anlamıyla yükselebilmemiz için enerjilerimizi dengeleyeceğiz. Bugün hava yağını anlattım. Daha sonra diğer yağları, diğer elementlerin yağlarını anlatacağım. Takipte kalın, abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.